Diyor. Ne oldu kız? Bakımsızlıktan mı? Ne oluyor? Zara hayır. Zara. Dedikodu mu? Ay dedikodu yok mu kızlar hiç bana dedikodu siz bana vereceksiniz, ben değil. İyiyim aşkım. Şirine teşekkür ederim. Kızlar İstanbul'daysanız tırnak e, olarak size Eyüp Protez tırnağı çok öneriyorum. Bir buçuk senedir düzenli olarak gittiğim tırnakçım. İnanılmaz iyi. Gökçe teşekkür ederim aşkım. Şule teşekkür ederim. Siz ne yapıyorsunuz? Ay Gülcüm canım benim. Hani benim hediyem canım. Öyle öyle yazıyla olmaz yani. Yağmur teşekkür ederim canım.
Bir tık yukarı.
Yağmur Şili. <laughs> Kürtçe Yağmur Şili demek de.
Hmm.
Mehmet teşekkür ederim. Kıza ben ruj falan sürmedim birazcık. Keşke bir iki ruj sürseydim ya.
Sen her haline güzelsin.
Ay bak bu da mama yiyor Zara. Acıktın mı Zara? Kız dişleri de küçücük yiyemiyor ya. Ama sen hep aynısın. Hmm, hep de aynı değilim yani lanet. Kaç yaşındasın? Bakım yaptık kızlar. Bugün full bakımdaydım biliyor musunuz? Full yani. Bakım önemli biliyorsunuz. Pis pis ortalıkta gezmeyin. Bakımınızı yapın. Yağmur <laughs> teşekkür ederim. Leyla. Pis pis ortalıkta gezmeyin. Tabii yapın bakımlarınızı. Suzi teşekkür ederim. Bakın söz veriyorum her gün size yayın açıyorum. Nazar etmezsiniz inşallah. Hüsne. Hüsne ne güzel ismin varmış kız Hüsne. Kızım, bu kızlar yarın saat on birde e, özel dersim var. E, spor hocası tuttum. İnşallah vücudumu full şekillendireceğiz. Biliyorsunuz ki on kilo verdim. E, artık düzenli bir hayata geçeceğim. Yeter artık spor yapayım. Olmaz böyle. Tüm dolabımı boşalttım. Market alışverişi yaptım. Full sağlıklı besinler. <laughs> Nasıl dayanacağım cipsiz makarnasız bir hayata? Ondan sonra vallahi artık böyle olmaz. Çok kilo almışım ya. Ya kilomun iki kilosu kesin ödem de. Yani ödem suyu falan hazırlayayım. Bir aya var ya mükemmel fizik yapacağım.
O estetikle vücut yapıyorlar ya, aynısını sporla yapacağım. Ferhat teşekkür ederim. Kaç kilosun bilmiyorum vallahi. Yarın tartılacağım inşallah. Çok güzel oldu. Vallahi kızlar tırnaklarıma bakın kızlar. Çok güzel. Mükemmel oldular ya. Nasıl yakışıyor ya. Mesleğim mi? Mesleğim o. Ay teşekkür ederim aşkım. Yakışmış mı kızlar, beğendiniz mi? Zeyrem. YouTube'dan abone olun. Yarın YouTube videosu gelecek, tamam mı? Hiç takip etmiyorsunuz YouTube'dan beni. Boyum bir yetmiş iki. Güzel bak Zara'ya, bakın Zara'ya. Bekleyin. Bakın. Tırnak yaptırıyorum. Masamın tatlılığı ve... Zara. Hayır. Zara hayır. Ee. Kilo almışım Leyla aşkım ya. Kilom da direkt yüzüme vuruyor. Niye öyle oluyor ya? Yarın spora başlıyorum işte. Ay bakalım yarın hocam beni nasıl çalıştıracak. <gasps> Zala hayır, Zala hayır. Ay <laughs> hayır. Ay. İşte tekir kedinin dezavantajları.
Boğazına gidecek diğerini alayım.
Aleykümselam. Nasıl acıyor? Benim evim kimin evi olacak kız? YouTube adım Dilara Pusa. Zuzi teşekkür ederim. Zara hayır. Zara. Tırnak yaptırıyoruz kızlar. Ayaklarıma kalıcı oje süreceğiz şimdi. E, Buse geliyor şu an burada. Açarız Buse ile birlikte. Yanımdaki arkadaşım.
Kızlar bir peeling yaptım tırnaklarıma, inanılmaz o peeling. Benim minim gelmiş. Mini. Aşkım. Bebeğim. Makyaj, makyajım yok ya suratımda. Kızlar ben dümdüz bir vücut istiyorum ya. Yapabilecek miyim acaba? İki ayda yapabilir miyim kızlar? Yapma. Zara! Git, git, git.
Haylaz kız.
Git. Kilo nerede kız? Baksana. Yanaklarıma geliyor direkt. Zara. Korkak bir kedi ha valla.
Niye öyle?
Veterinere götürdüm. Diyor senin kedin çok korkak.
Niye acaba? Daha küçük diye falan mı acaba?
Kız evden evden. Ya evde hayır ya, öyle alışmış. Evden kaçsa var ya bu iki gün ölür yani. Ay Allah korusun. O yüzden biraz kavga ediyorum. Hırçınlaştırıyorum. Yarın bir gün bir şey olur.
Tabii. Korusun kendini.
Aynen öyle. <laughs> Özel ders veriyorum ona. Kadir Bey. Ay çok acıyor aşkım. Nece sen?
Düştü.
Ya Zara.
Bak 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 bak.
Ay Kadir Bey. Kadir Bey valla hiç bize büyük bir hediye atmıyorsunuz valla. Hep geliyorsunuz küçük bir şey atıp çıkıyorsunuz. İnsan buraları şenlendirir yani. Bir daha sen de hediye mediye istemeyeceğim. Azıcık hatırım olsaydı sen buraya ejderhayı salmıştın yani. Küstüm sana. Nece sen Diloş Yahşen sen nece sen. Bak içine giriyor bak poşetin. Öyle. Pektaş teşekkür ederim. Öyle yani. Mini ya Kadir Bey görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bir tek oje süreceğim değil mi aşkım?
Hı hı.
Ee, biz ayağımı nasıl onun içine sokacağım peki?
Buraya getireceğim ben onu.
Ha tamam.
Derinde koyacağım. O pensimi yere mi düştü?
Evet arkaya düşürdü.
Aa, çok pardon.
Bak orada. Sana da zahmet oldu aşkım.
Yo, ne zahmeti.
Kızlar Instagram kapandı ya. Nice tanem.
Şey ya arkadaşım, tırnak yapan arkadaşım geldi bana. Tırnaklarımı yapıyoruz. Ee, tırnaklarım bitti. Peeling yaptım. Ee, böyle biliyorsunuz çok uzun kullanmıyorum kızlar. Şimdi ayak tırnaklarımı hallediyoruz. Zera! Şımarıyor, görüyor musun? Kız siz ne yapıyorsunuz? Nasıl yoruldum kızlar. Bugün Beşiktaş pasajına gittim. Alışveriş yaptım Beşiktaş pasajından. Öyle bir sürekli başkaları gibi, diğer fenomenler gibi hep marka giyinmiyorum yani. O abla o nerede, o abla o nerede, her şey marka değil yani. Vallahi kız bazı fenomenler görmemiş gibi ürün atıyorum, bir markanın daha yeni çıkmış tişörtü sırf alıyorlar, story çekiyorlar yani biz aldık diye. Hey kanka en çok sen. Evet. Ne kombin yapmasını biliyor, ne bir şey biliyorlar, hiçbir şey bilmiyorlar. Vallahi kızlar ben pantolonlarımı hep Beşiktaş pasajından alıyorum. O kadar güzel pa- bak bugün size aldığım kıyafetleri göstereyim, bayılacaksınız. Çok güzel şeyler aldım. Öyle de ucuza aldım kız, şok oldum vallahi. P K kimine atayım? Pa- bir, bir pantolon aldım. Ay kızlar bir tane pantolon beğendim. Bir de ben kışlık alışveriş yaptım. Bir dakika o neydi? <laughs> Ay Mini. Ne yaptın sen? Ay bir dakika şoktayım. O, o ne yani Mini? Aşkım. Sen zaten arkadaşlar Mini'yi takip eder misiniz? Vallahi yayınlarınıza gelirse de hediye atar öyle bir biri bu arada. E, siz de faydalanın vallahi. Konuşamadım.
Aşkım birazcık önde.
Ay Minicim aşkım ya. Hep beni mutlu ediyorsun böyle. O anki tepkisi kız hayatımızda ilk kez aslan gördük ya. Mini. Oh yanlışlıkla atmaz ya kız. Niye yanlışlıkla atsın? Aşkım saçını düzelt. Aşkın sabahın yedisinde işe gitmiş. Aşkın öğleden dört, öğleden sonra dört gibi kalkmış. Beşiktaş'a gitmiş o trafikte. Be- Beşiktaş pasajında gezmiş, kendi uyguna kıyafetler almış. Sonra eve gelmiş, evi temizlemiş, yemek yapmış. Şimdi arkadaşım geldi tırnak yapıyor. Bugün çok yoğundum kızlar, çok yoruldum ya. Hem işe gittim hem oradan çıktım. Bugün özel müşterilerim vardı yurt dışından gelen dolgu molgu yapan. Instagram'ım kapalı olduğu için göremiyoruz. Tabii ki paylaşım yapamıyorum. Onlarla ilgilendim. Ondan sonra geldim.
Selin anca sen Diloş de bak Miniş burada bize neler attı ya Miniş ya. E, saatlik sıralamada o aslında fırlatacaktın ki direkt. Direkt yani. Aşkım benim. Yasin.